Nasıl hocam?
Hava yanıyor.
Yanıyor.
Çok sıcak. Şimdi yedek katlamaya gidiyoruz.
Evet.
Ardından
Kaç tane katlayacağız hocam?
4 tane yedek katlayacağız.
4 tane yere katlayacağız. Emniyet kemerini takalım.
Emniyet kemerimizi takalım. Kamera düşebilir.
Üstün hocam. Ha, su kırmaya alıştım. Yok, giremeyiz zaten hocam da şuralar bir yerlere park edeceğiz. Kış sezonu bitti. Yaz sezonu başladı. Ortalama 6 ay. Hadi sen de 7 ay. Şu an 8. aydayız. Neredeyse. Ve belediye halen çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada geri geri gidiyoruz. Evet. Kaldırım düşüyorlar. Zaten başka bir şey bilmiyoruz.
Şimdi benim malzemeyi alalım.
Taşıyoruz. İki tane ben, iki tane de hocam aldı. Taşıyoruz. Nasıl, ağır mı? Gördüğünüz gibi Fethiye'de. Hadi bir soralım. Neymiş bakalım. Otel açık mıymış? Soralım bir.
Bu benim yer.
Selamünaleyküm. Otel açık mı abi?
Yok. Haziran 22 itibariyle.
Şu an belirsizlik var yani kim ne olacağını bilmiyor ki. Bir ikinci dalgadan bahsediyoruz. Daha yurt dışını henüz hiçbir yere açamadık. Açmış olsak dahi karşı taraf ne yapar ne eder bilmiyoruz. Yani inanılmaz bir belirsizlik var.
Ha. Tabii.
Yani 22'sinde açıyorum dersek yalan olur.
O da bir zor ihtimal diyorsun yani. Anladım. Tamamdır abi, kolay gelsin. Amin abi, sağ olasın. Evet. 22 Haziran'da açacaklarmış ama o bile zor bir ihtimalmiş. Halen kapalı. Kanatları götürmeye devam. Alt takımları götürmeye devam ediyoruz. Gidelim.
Belcekum Beach Hotel. Şimdi GoPro kullanıyoruz ya. Bir de bunun ses aparatı olması lazım şurada. Kardeşim çok para ya. Paramız yok, paramız. Açız aç. Sesle bu kadar idare edin arkadaşlar artık. Şimdilik. Sonra alırım. Evet. Gördüğünüz gibi Haziran ayındayız. Ve çalışmalar devam ediyor. Ama bu Ölüdeniz mi değil mi belli. Oo daima bak ne biçim dönüyor. Helal. Kolay gelsin. Sağ olasın. Evet. Ölüdeniz. Pilotlar. Şimdi şöyle bakınca gelen tayfa gezi için mi geliyor yoksa pilot mu? Hemen belli oluyor. Bak şöyle. Şurada iki kişi var. Onlar pilot. Da duruşlarından belli. Rahat adamlar. Şu Daltonlar gezmeye gelmişler. Avarel. Red Kit'i göremedim. Gördüğünüz gibi şezlonglar kuruldu. Halen kurulacak. Evet, gemiler orada. Daltonlar. Böyle. Gördüğünüz gibi. Buraya gelip de yani sevmemek elde değil. Daha muhteşem abi. Yani geliyorsun, şuna şöyle bakıyorsun daha. Görüyor musun? İşte. Toros. Sahil komple sahiplenilmiş. Her tarafta yerleşim yerleri yapılmış böyle komple. Şimdi yamaç paraşütçüler sadece tandem yapılmıyor burada. Burada single'da yapılıyor, SIB'de yapılıyor, emergency'ler yani paraşüt kazalarını kendimiz yapıyoruz. Dünyanın her tarafından geliniyor. İnecek yerler işte buralar, şu ileride. Ya bu yol boyu işte herhangi bir yere iniyorsun.
Bir kaza olduğunda veya öğrencinin hocasıyla bağlantısı koptuğunda veya aynı anda inen bir yamaç paraşütçü olduğunda bazen kuma inmek gerekiyor. Kuma inmek gerekiyor. Buralar komple şezlong olursa, şimdi şuradan yamaç paraşütçü bir gelecek. Şuradan bir girecek. Pat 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 diye domino taşı gibi 2-3 kişi 5 kişi götürecek. Sonra kavga. Evet, şu anda açıyoruz. Yedek paraşütümüz bu arkadaşlar. Evet, yedeği açtık. Çarpışıyorlar. Yedek savaşını ben kazanıyorum. Evet, yedeğimiz bu. Gördüğünüz gibi. Koca yedek. Evet, yedeğimiz bu arkadaşlar. Emergency durumlarında bunu açıyoruz ve kurtuluyoruz. Bu kadar. Şimdi bunu havalandırıyoruz ki 6 ayda bir havalandırıyoruz. Tekrardan kurulumunu yapıyoruz. Hemen uçacak. Uç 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 uç. İyi rüzgar geldi ha. İyi çekiyor. Evet, bunu biraz böyle oynayarak havalandıracağız.
Hangi İsmail?
Hacı İsmail.
Gördüğünüz gibi böyle. Yedi açıyorlar. Böyle. Oyun oynuyorlar. Evet. Evet. Bitirdik. Yedek katlamayı. Şimdi de biraz yüzelim diyoruz. Yani hafif hafif uçuşlar başladı şöyle. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada bir yerlerde yamaç paraşütçü uçuş yapıyor. Köpekler dolaşmaya başlamış sahilde. Evet. Bira muhabbetlere dönmeye başladı. Takılıyorlar böyle. Sahil. Oo, buz gibi. Suyun berraklığı nasıl da belli oluyor. Gördüğünüz gibi. Taşlar bile gözüküyor yani. Evet, yüzdük de. Bu bitti. Şimdi gidiyoruz.
Yine de biraz sonra kurulanır. Bugünlük de böyle geçti. Şimdilik. Sahil. Gördüğünüz gibi. Şimdi mangal yakabiliriz. Bakalım. Karnımız acıktı. Bir şeyler yiyeceğiz. Sonra da takılacağız.